Köprü Devlet Hastanesi bir ilke imza attı. Halk arasında göz tansiyonu olarak bilinen glokom hastalığının tedavisinde uygulanan ve beş ila on beş dakika arasında tamamlanan glokom şent ameliyatı Türkiye'de ilk defa Uzunköprü Devlet Hastanesi'nde yapılarak tıp tarihinde yerini almış oldu.
Halk arasında göz tansiyonu adıyla bilinen glokom, milyonlarca insanı etkileyen yaygın bir göz hastalığı. Tedavi edilmezse görme kaybına neden olabilir. Artık bu rahatsızlıktan beş dakika içinde kurtulmak mümkün. Glokom hastalığının tedavisinde uygulanan ve beş ila on beş dakika arasında tamamlanan glokom şent ameliyatı Türkiye'de ilk defa Edirne'de bulunan Uzunköprü Devlet Hastanesi'nde yapılmaya başlandı.
Avrupa'da e, birkaç ülke ve Kanada'nın ardından hemen Türkiye'de biz bunu uygulamaya başladık.
İspanya'dan Türkiye'ye gelen Profesör Doktor Javi Rodriguez'le Uzunköprü Devlet Hastanesi Göz Doktoru Operatör Doktor Osman Kaplaner'in uyguladıkları yöntemle ameliyat ettikleri bu yöntemle dört hastayı sağlıklarına kavuşturdu. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Uzunköprü Devlet Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Recep Vural, glokom hastalığında dünyadaki birkaç merkezde uygulanmaya başlayan yöntemin ilk olarak hastanemizde yapılmaya başlaması bizi gerçekten onurlandırdı dedi. Uygulanan bu yöntemin önemli olduğunu söyleyen Vural, bu yöntemin geleceği olan bir uygulama olduğunu da söyledi. Ameliyatı gerçekleştiren Uzunköprü Kaplaner de daha az risk taşıyan yöntemin aynı zamanda konforlu olduğuna dikkat çekti.
Glokom şant ameliyatları göz tansiyonu düşürmek için yapılan ameliyat çeşitlerinden bir tanesidir. Her yaptığımız ameliyatta bu ameliyatı daha kısa nasıl yapabiliriz, daha az riskle nasıl yapabiliriz, daha uzun hastanın sağlığını nasıl koruyabiliriz diye her geçen gün tıp dünyası çalışmakta ve en son bulunan şant ameliyatlarından bir tanesi de bugün Uzunköprü'de gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Yaklaşık beş ila on beş dakika sürüyor ameliyat. Ee, hasta lokal anestezi altında e, kısa bir uygulamayla gözün içerisindeki sıvıyı gözlerin altındaki alana e, aktaran bir tüp yerleştiriyoruz hastanın gözüne. Hasta ertesi gün normal hayatına dönebilir. Minimal invazif dediğimiz en az kesi, en az hasarla, en az doku, e, dokunarak yaptığımız bir ameliyat çeşidi bu. İlaçlarla hastalığın ilerlemesini durduramadığımız hastalar, düzenli ilacını kullanamayan hastalar e, ve bir önceki seton cerrahisi, yani böyle bir aygıt koymadan yaptığımız ameliyatlarda başarı sağlayamadığımız
Dünyada birkaç ülkede uygulanan glokom şent ameliyatı çok kısa sürede tamamlanmasıyla dikkat çekiyor.